Benim sesim değildir demiyor bakın. Bilal'in sesi değildir demiyor. Bunlar montajdır diyor. Ve bugün bir itirafta daha bulundu. Kriptolu telefonlarda dinlenmiş dedi. Yolsuzluğu ört diye sana kriptolu telefon verilmedi. Devletin sorunlarını, işlerini konuş diye sana kriptolu telefon verildi. Ve biz en az 3-4 kanaldan çek ettik, doğrulattık. 3-4 kanaldan. Ve şimdi inanıyorum. Ağrı Dağı ne kadar doğruysa ve gerçekse, Erciyes Dağı ne kadar gerçekse bu tutanaklar da o kadar gerçek. Yarın öbür gün yeni şeyler de çıkacak. En iyisi benim sana tavsiyem. Ya yurt dışına kaç, helikopteri al, ya başbakanlıktan istifa et.